Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuşlarımıza un kurtlu mama verdik. Ee, ben aslında salmaya falan verecektim, daha veremedim. Ee, sizleri de hani görmesini istedim bu durumu. Tepkilerini bir görün istedim. Un kurtlu mamamızı verdik. Şu anda bütün kuşlarımız gömülmüş halde yiyorlar. Şöyle göstereyim. Mamamızın şu artanını da göstereceğim size şimdi, salmaya dağıtacağımızı, diğer kuşlara dağıtacağımızı görüyorsunuz. İçi full un kurduyla dolu. Ee, un kurtlarımız hızlı bir şekilde tükeniyor. Hatta bayağı da bir talep var. Ee, yediremedim diyen var. Sade verirseniz yemez. Çünkü onu daha önce görmedi. Hareket eden bir şey. Haliyle korkuyor. Ee, ama şimdi mesela benimkileri de verdim, ilk yememişlerdi. Sonradan sonraya alıştırdım ben. Mamayla alıştıracaksınız arkadaşlar. Ee, mama yiyorsa sizin kuşunuz aralara e, bu un kurtlarından azar azar serpiştireceksiniz. Ee, zaten hani alt yatağında yiyorlar, bakın. Görüyor musunuz? Mamanın arasına koydum. Çatır çutur yiyorlar valla. Hiç acımak yok. <laughs> Valla baya baya yiyorlar. Burada da aynı şekilde. Bakın burada oğlumuz yiyor. Burada da diğer bir oğlumuz gömülmüş. Oha, bu <laughs> bütün hepsini almış yiyor. Hepsi ağzındaydı az önce. Allah, oğlum hiç acımıyor bile. Şimdi bunlar da gömüldüler. Bakın burada da yavrumuzun babası yiyor. Buralara geldiğimde e, diğer takımlarımızda bildiğiniz kuluçkadan kalkıp yiyorlar. Yani normalde erkekler de benimkiler de kuluçkada yatıyorlar. Yani dişlerin yanında yatıyorlar. E, şimdi bazı dişlerime, yani bazı dişlerim dediğim şu anda yavruların birçoğu çıkıyor. E, yani çıkmak üzere daha doğrusu. Şimdi onların zamanı geldi. Yavaştan dişilerime farklı takviyeler yapacağım arkadaşlar. E, zaten hani genel olarak probiyotikti, vitamindi vesaire bunlara devam ediyoruz ama e, onun haricinde kalan takviyeleri var. Mesela örneğin dişlere özellikle kuluçka öncesi ve kuluçka sırasında yaptığım kalsiyum takviyesi. Şimdi mesela ben bunu normal zamanda da hani yapıyorum ama e, ağırlıklı olarak e, bu dönemde daha fazla yapıyorum. E, onun örneğini gösterebilirim, sizlere verebilirim. E, şimdi o takviyelerime yoğun bir şekilde başlayacağım. Ki zaten daha e, yumurtlama süreci halen daha devam edenler var. Hem onlar için de büyük güzel böyle bir takviye olmuş olur. E, onun haricinde stoklarımızı tamamladık. E, stoklarımız şu an gayet iyi durumda. E, yani tamamen kuşlarımızın e, bayağı bir kışlık masraflarını <laughs> aradan çıkarttık. Bayağı da e, onların işlerini gördük. E, çok da fazla bir şey kaldığını söyleyemeyeceğim. Şu an için gayet iyi ilerliyor. Çıkan yavrular var. E, çıkmaya devam eden yavrular var. Çıkacak olan yavrular var. E, bakalım, bizler de beklemedeyiz. E, şimdi salmaya da yemi bitmiş, su, yani yemi bitmemiş de suyu bitmiş. E, maması zaten yok. Bu arada e, Himalaya tuz blok E, yani gerçekten bayağı yiyorlar. Ki bir salmaya koyduğumuzda bizi senelerce idare edebilecek bir ürün. Ben aslına bakarsanız bölüp bütün kafeslerime koymayı düşünüyorum. Yani birkaç tanesinde vardı o, bitirenler vardı, kaldırdıklarım var. Daha koyamadıklarım var. Ee, kırıp aslında hepsine vermeyi düşünüyorum şunu. Çünkü çok güzel bir şekilde tüketiyorlar. Yani hani e, kuşlar baya baya ona ilgi gösteriyorlar. E, ki iyot ihtiyacını karşılıyorsunuz kuşun. Yani herhangi hiçbir şeye gerek kalmadan kuşun tamamen iyot e, ihtiyacını tek bir ürünle karşılayabiliyorsunuz. Bence bu gayet güzel. Ki zaten şu anda bunu piyasada karşılayabilecek herhangi bir şekilde ürün olduğunu düşünmüyorum. Hani bu blok tarzında e, bir ürün yok diye biliyorum. E, bu arada şunu da yapacağım. Biraz bazı dişilerime, mesela hani e, geçenlerde anlatmıştım. E, yumurta sıkışan dişilerim vardı. E, onlara e, kalsiyum takviyelerini de yapacağım. Ayrıyeten onlara biraz daha fazla yapacağım hatta. E, onların takviyelerini de yaptıktan sonra eşlemeleri sağlayacağım. Evet, oğlumuz da bayağı gömülmüş. İyi ya, güzel. Yani e, bu mamayla beraber hepsinin yediğini görmem iyi oldu. Ama özellikle şu yirmi bir numaradaki oğlum yani hiç bana mısın demiyor. Baksanıza yiyişe. Yemi bitirmiş, suyu bitirmiş. Ah, misler gibi. Yavruları büyüyor. Ee, yuvada bayağı yavru var. O yüzden çok çabuk tükeniyor suyu. İçiyor, dişiye kusuyor. Dişi şöyle bir kafayı sallıyor. Leş gibi yapıyor her yeri. Ee, o yüzden yani bunların dışkıları falan da bakın buraya da düşmüş. Bayağı da büyük dışkılar. Şu an için e, bir toparlama sağlamayacağım üretimhanede. Eğer ki bir sağlarsam benim bütün günüme mal olur. Yani bir gün işe gidemem, öyle söyleyeyim. E, çıkamam buradan. O yüzden e, ilerleyen günlerde yapacağım onu. Şimdi ufak tefek ilerliyoruz. E, şu yani hepsi burada olsun, Trendyol olsun, dükkanlarımızı açalım arkadaşlar. E, öyle bir düşüncemiz var. E, onları da açtıktan sonra zaten ben size linkleri de atacağım. Oradan da alışverişleri sağlayabilirsiniz. Shopier, hepsi burada, Trendyol, yani ufak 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 ilerleyeceğiz. E, buralarda dükkanlarımızı açacağız nasip olursa. Evet, durumlar böyle. Hani genel olarak e, gördüğünüz üzere bayağı bir mamalarına gömüldüler. Bu mamamın içinde neler var? Hemen biraz da onlardan da bahsedeyim. E, şimdi salmama da vereceğim. Onları da görebilirsiniz. Arkadaşlar sadece iki tane ürün kullandım. Biri e, kereviz, diğeri karnabahar. E, iki tane ürünümü kullandım. İçine un kurdunu koydum. Toprak, bira mayası, probiyotik. E, onun haricinde Oradigest'imi, işte e, başka ne koydum ya? Valla bayağı ürün koydum ya bunun içine. Toprak, ha, yulaf koydum, sağlık tohumu koydum. Ee, daha unuttuğum birçok ürün var ya. İçine bu sefer bayağı dolu dolu yaptık mamamızı. Rask falan koydum. Çok fazla ürün var. Vallahi hani aklıma gelen Oradigest falan oldu yani. <laughs> Çok fazla e, ürün gelmedi aklıma. Ee, çok hani hızlı bir şekilde hazırlamak zorundaydım. Zamanım çok yoktu. Ee, çünkü video falan çekeceğim. Ee, ancak yetişiyor.
Onların hepsini içine attım. E, valla bir yere böyle not aldım ama yani muhtemelen ya Instagram'a attım ya e, WhatsApp durumuna atmıştım diye hatırlıyorum. Bir bakarım oradan. Merak edenler varsa eğer e, yazabilirler. E, genel olarak malzemelerini e, yorum olarak ben şey yaparım, yazarım size. WhatsApp'a attım diye hatırlıyorum ama içinde kesin olarak Oradigest var. E, un kurdu var. Probiyotik var. Bira mayası var, Bepure. Toprak var. E, yulaf var. Sağlık tohumu var. Hani bunlar içinde var. Ha, cede mama var içinde. E, cede mama da ekledim. E, karnabahar, kereviz. Bunları içine kattım arkadaşlar. Daha da inşallah unuttuğum bir şey yoktur. E, daha sonrasında kuşlarımıza bu şekilde servis ettik. Un kurdunu normal verdiğimde benimkiler de çok zor alıştı. E, un kurduna alışması biraz zor ama başladıklarında gerçekten hemen böyle tanıyorlar, yiyorlar, e, alışıyorlar. Güzel oluyor yani. E, bence kaçırmayın. Yani un kurdu, bilmiyorum, annem böyle bir sardı o işe. Ee, hani ben kuşları alınca bu nasıl üretiliyor falan diye <laughs> böyle bir merak etti. Dur dedi, ben bir deneyeyim bunu. Yani yapabilirsem yaparım, yapamazsam yapamam, yapacak bir şey yok dedi. Hani denemek istiyorum dedi. Ben de işte e, bir kısmını anneme ayırdım. E, pupa olanları kenara çekiyoruz arkadaşlar. E, sizlere gönderiyoruz. Gönderdiğimizi de şöyle <clears throat> biraz fazla atıyorum, hani olur da ölüm vesaire olursa diye. Ee, onları da kuşlarınıza o şekilde sunabilirsiniz. Hani on gram almak isteyen on gram, elli gram almak isteyen elli gram, yüz gram almak isteyen yüz gram. Ee, o şekilde veriyoruz. <laughs> Oğlum yedin tüm hepsini ya. Bütün kurtları yedi. Aradan kurtları ayıkladı yedi. Ağzı burnu kurt oldu hep. Ee, bu yuvalığımda bir tane daha yavrum çıkacak diye hatırlıyorum. Çıktıysa bakayım. Yok, daha bir tane var. Çok şükür ya. İyi ilerliyoruz. Bunlar da. Ee, şurada iki tane dişim var. Yani şu biraz daha topladı kendini. Diğeri biraz daha iyi. Ondan daha iyi. Ee, bunun da işte hareketlenmesi vesaire. Hani kendini belli ediyor. Hareketlendikçe, böyle kendine geldikçe görebiliyorum ben bunları. Ama yine bir kabarması, bir canının yanması var yani belli. O yüzden bunları bir süre eşe atmayacağım. Kendilerine gelsinler. O arada da hani boşta olan dişlerimi e, erkeklerime atacağım. Tabii e, burada da çok güzel şekilde eşe gelmiş kuşlar var. Yani mesela şu yemlikte yemeyen sağlam şekilde eşe geldi. Şu arkadaki güzel şekilde geliyor. Şu bakın ortada var bir tane. Yani tam netlemedi ama ışıktan kaynaklı. Görüyorsunuz. Çok netlemiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın hani ışıktan kaynaklı. Bir de şu an diğer telefonu çekiyorum. Ötekinin şarjı yok. Ee, evde o. Öyle olunca mecburen bununla çekmek durumunda kaldım. Ee, şimdi hani burada hazır dişler var ama dediğim gibi bunları çok şey yapmayı düşünmüyorum. Bu arada bakın şu aşağıda bir tane takımım var eş tutmuş. Onları birbirleriyle eşleyeceğim. Çok da güzel eş oldular. Ee, ilerleyen günlerde yavrularının da güzel olacağını düşünüyorum. Hani e, anne babalarına, soylarına bakarak. Erkek şu otuz iki numaranın yavrusu.
Dişi arkadaşlar. Hemen göstereyim annesini. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Geçenlerde şu otuz numaranın dişisi öldü. Ee, buraya bir violet dişi atmıştım. O dişiyle şuradaki on dört numaradaki oğlumun, e, yavrusu o. Evet, bu dişim. Yani soyu sopu güzel kuşlar. Ee, onun haricinde var mı şöyle güzel olarak <laughs> gösterebileceğim? Şöyle bir dönelim bakalım, gelelim. Burada var. Oo, üçüncü çıkmış. Vallahi üçüncü çıkmış. Evet. Üçüncümüz çıkmış arkadaşlar. Bakayım başka çıkan var mı ya? Şurada çıkması lazım ama yukarıda. Bir saniye. Ay, aha, bu da çıkmış. Vallahi çıkıyorlar ha. Neyse, bunlara ayrı bir yuvalık açma videosu gelir artık yakında. Sizin en sevdiğiniz videolardan biri o yuvalık açma videosu. Bu da çıkmış. Çıktı mı bakalım. Artık ufaktan çıkıyorlar ama. Bunda da henüz bir şey yok. Şöyle göstereyim. Ah be, tam vuracaktım var ya. İyi kaçtı. Ha, bunda zaten üç tanecik yumurta kaldı. Bayağı bir pert etti yumurtaları bu. Bunda yavru çıktı diye hatırlıyorum. Aynen. Görüyorsunuz, bunda da yumurta çıktı. Ya pardon, yavrusu çıktı. Buradaki kızım yumurtladı. Biliyorsunuz, anlatmıştım diye hatırlıyorum. Anlatmadıysam da yumurtladı arkadaşlar. Ee, burada bir devam ediyor şey, yumurtlama süreci. Burada yumurtlama süreci devam etmiyor. Durdu orası. Burası da durdu. Bakalım bakalım bakalım. Lan siz ne yapıyorsunuz deliler? Dişi döküyor yerken erkek de onun döktüklerini yiyor ya, kıyamam. Bu arada bu erkek, bakın görüyor musunuz? Ağzında un kurdu vardı. Un kurduyla oyalanıyor, bakın bakın. Şu an yedi un kurdu. Evet, görüyorsunuz nasıl yediğini. Yani bu gerçekten kuşlar seviyor şu anda, alıştılar. Alıştırdığınız takdirde çok güzel bir şekilde yerler, onu söyleyeyim ama e, alıştırana kadar biraz zorluk çekebilirsiniz. Çünkü tanımadıkları bir ürün. Tanımadıkları bir yiyecek. Ha, bunda yavru yok. Şundakine bir bakacaktım. Çıkmış olabilir bu ya. Aynen. Bakın bu da çıkmış. Şu yukarıdakini merak ediyorum. Bunların ikisi aynı anda çıkacaktı ama. Evet ki öyle olmuş. Yumurtalarına bir bakmıştım.
Daha yeni çıkmış zaten. Annem biraz beslesin. İkisi aynı anda çıkınca tam böyle ilgi konusunda biraz sıkıntı oluyor annenin. Ee, bakayım ya başka çıkan var mıdır? Başka çıkan yok herhalde ya. Belki işte şu, bu, bu. Bunların hepsine ben tek tek bakacağım arkadaşlar. Şu anda video esnasında bir tık zor oluyor. Ee, mikrofonu da açıkçası yakama tık takmadım. Elimde tutuyorum. O yüzden e, biraz zorluyor beni. Bugünlük benden bu kadar. Ee, şimdi salmaya da bir mamalarını vereceğim. Yani onlar konusunda da e, şu anda bekliyorlar hani <laughs> mamayı. Gördüler çünkü kokusunu falan duyunca hemen benim elimde dağıtırken görünce tellere yapışıp bekliyorlar. Ee, o yüzden hemen bir yemini suyunu vereyim. Suları da bitmiş. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.